Kanka geç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben varım. Yanımda da Ozgur var. Ozgur. <laughs> Bak hadi. Oha. Arkadaşlar bak yedim az önce. <laughs> Kanka ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu anlıkta oynuyoruz. Kendi kendime oynuyormuşum. Yok. Kaç kaç lan durum göremiyorum. Kanka bir baksana.
Ben bakıyorum kanka.
<laughs> Gor. Kanka geçen videoda sesin az çıktıydı.
Aynen.
<laughs>
Kanka yeniyorsunuz yirmi sekize beş. <laughs> Bir El Primo var kanka, çok güçlü.
Ne?
El Primo bütün yıldızları almış bizden.
Aha.
yirmi sekize beş kanka.
Senden mi bizden mi?
Senden senden. otuz oldunuz kanka, otuz iki oldunuz. Sizin, sizin takım pro şu an.
Aynen kanka.
Ama ölüyor birileri.
Ölsün.
El Primo ne yapıyor?
Kanka şu anda kaç kaç? otuz altı.
otuz altı on bir kanka.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Taret var yanımda.
Sesim az çıkmıyordur inşallah.
Yok çıkmaz. Bağır sadece.
Tamam. Bağırıyorum kanka. Aa Nita Nita Nita. Kanka kırka on bir yeniyorsunuz. kırk iki.
Aa, aa.
kırk iki on bir.
Son anda var ya ultimi kullanacaktım kanka. Birazcık da Özgür'ü göstereyim.
Tamam.
Arkadaşlar Özgür'ü bizim mahalleden tanıyanlar olabilir.
Ben kanka da ultiyim ben.
<laughs> Evet. Kanka ettin de.
Tamam.
Kanka biliyor musun? Ba bazı YouTuber'cıları kanka videolarımızı izleyecek, tamam mı?
Hı.
Kanka YouTube kanalımı her an kapatabilirler. Devlet. Devlet.
Tamam kanka ben izliyorum.
Oha oha. Gel lan buraya.
sıfır sıfır kanka sıfır sıfır.
Kanka sıfır sıfır değil. Ben dörtüm.
üç üç.
üç üç mü? Kim kesin öldü?
Hı.
Ne şu?
Ha yedi üç. yedi üç kanka.
Selamun aleyküm gençlik. Selamun aleyküm gençlik. Kanka kasıyor bu ne?
Kanka yedi üç.
Video yükler.
on bir üç. on bir üç.
Üf var ya bize de Tara.
on üç üç.
Tara ve Crow ve de Dynamike çok iyi. Gel bakalım kanka. Ya tik, bu tik noob.
on beş üç kanka.
Kanka bu tik noob. Şu an on beş üç mü? Tamam pus. Kanka ben bütün yıldızları aldığıma göre.
Yani
Evet adam ölmedi.
on yedi üç. Dynamike hayır hayır.
Öldü ya la. Senin için.
Ölmedi lan. Dynamike ölmedi. Oha Dynamike Pro oynuyor kanka.
Aa ben de öldüm. Kaç?
on dokuz dokuz.
Ha tamam iyi. Bunu da arkadaşlar bunu da almalıyız. Yoksa hem mega kutu gelecek. Özgür o gün yedi yazdırdı. Kanka yine yedi yazdıracağına inanıyor musun?
Kanka belki onu keşke videoya çekseydin ya.
Ya aynen ya ama iyi. Neyse çıkmasa da olur.
İnanmayabilirsiniz ama bu gerçek.
Keşke fotoğrafını önüne çekeydim ha.
Aynen ben dedim de.
Ben mal. Modda.
Kanka yirmi altı yirmi bir.
Ne?
yirmi altı yirmi bir. Tik kafasıyla geliyor.
yirmi altı yirmi üç. yirmi altı yirmi beş.
Ya ya bu tik neymiş ya? Ya gelin adamlar prolaşıyor. Bizim takım noob zaten. Şimdi kaç kaç?
Sen yeni yeniliyorsunuz. Bir puanla.
Gelin lan hepinizi çekeyim ben.
Kanka bir puanla yeniliyorsunuz.
Oha. Bir puan mı?
Evet.
Şu anlıkta.
yirmi altı yirmi yedi. Aa yirmi sekiz yirmi yedi. Tamam. Yeniyorsunuz.
Kanka şu anlıkta.
Yeniyorsunuz kanka.
Şu anlıkta. Şimdi.
Yeniyorsunuz.
Uyu. Evet budur.
otuz üç yirmi.
Arkadaşlar budur. Budur arkadaşlar. Kanka.
Kanka tekrar oynaya basma. Birlikte oynayak ya. otuz beş yirmi yedi.
E kanka şu görevleri yapayım tamam mı? Bir maç daha kazanayım tamam mı? Ara sıra da Özgür'le. Şu anda Özgür'ün evindeyiz.
Neyse ben de oynayayım bak.
Kanka ne ara üç bin sekiz yüz seksen dört oldum. Arkadaş ne?
Ben de ödül avı oynuyorum. Spike var. Oha. Spike Rosa diyorum.
Bizde de Gale var. Bizde de Gale of Frank var. O bizim takım çok iyi. Kanka bizim takım.
Birinci de kanka.
Oh my god. What?
Selamünaleyküm. Oha.
Selamun aleyküm gençlik.
Kanka bizde Spike olduğu için çok iyi. Spike ve Rosa olduğu için çok iyi.
Renat Pro Türk adam.
Türk adam, Türk adam.
Ya ne yapıyorsun?
Türk adam.
Frank.
Aa yanlış yere ulti attım ya.
Kanka beni izleyemezsin değil mi şu an?
İzlemiyorum kanka, oynuyorum ben.
Ya hayır. Kaç şu anda kaç kaç.
Bak ultim dolunca Shelly'e yürüyeceğim. Shelly ne haber kanki kanki.
Arkadaşlar bence kazanıyoruz şu anda.
O o o o.
Summit Pro gel kanka. Kestim herhalde.
Selam selam. Aa Spike öldü. Yeni yeniyoruz. Selam gençlik baba pro bende. on dokuz on yedi.
Ya hayır hayır. Frank kesseydin ya. Kanka sizde durumlar ne?
Kanka biz yeniyoruz. yirmi bir on yedi. yirmi bir yirmi.
Tamam.
Yeniliyoruz. Tamam yeniyoruz.
Arkadaşlar söyleyeyim. Adam adam gel.
Aa.
Gel adam gel. Gel bir.
Ara sıra aha yirmi beş yirmi beş berabere.
Arkadaşlar e, bizim eğitim kankaları diye bir kulübümüz var.
Yeniliyor. Yeniliyor.
Özgür de biliyor.
Kanka hı, göster. Bam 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 bam.
Hayır.
Aa aa.
Gel gel gel, gel. Öldün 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 öldün. Tamam kanka. Kanka mega kutu geldi.
Geldi mi? O bende on beş canlı şeyi öldürüyordum da otuz iki yirmi dokuz yeniyor tamam. otuz saniye.
Hayır olamaz. Neyse biz kazanıyoruz.
Hayır son anda son anda son anda yeneceğiz.
Herhalde kazanıyoruz arkadaşlar.
Oha kırk otuz üç. Tamam pes etti galiba onlar.
Kanka.
Efendim.
Kutu geliyor. Kanka kutu max.
kırk dört otuz dokuz yeniyoruz. kırk bir kırk dört.
Bakalım arkadaşlar.
Hayır hayır hayır.
otuz dokuz. otuz dokuz arkadaşlar. İnşallah almışızdır. Allah'ım inşallah almışızdır.
Aha biz yendik.
He, kazanmışız arkadaşlar.
Biz de.
Arkadaşlar bugün Jack'i çıktı bize.
Geldi mi?
<laughs>
He Kuzey. Büyük kutudan.
Ha çıkardım.
Geldim.
Kanka gelmiyor ya.
Aa.
Dur bir başka iki yüz ellilik var mı? Sadece oha bütün görevleri yapmışım. Ya oğlum. Ya burada da yok ya. Ma- maalesef kanka kupa kasacağız.
Gel kanka. Ben Daryl oynuyorum.
Kanka şey yok ya onu seçme.
Ne?
Şey seç kanka.
Kötü bir şey oynamıyorum. Kanka tam seçtim ben.
Şey Nita seç.
Ha, tamam tamam. Öner.
Arkadaşlar bizim böyle bir kulübümüz var. Dediğim gibi.
Öner de daha çabuk seçeyim.
Eğitim kankaları diye. Dur lan. Tamam. Hadi kanka. Ya şey seçsene.
Nasıl mı?
Nita.
Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Bla.
Ozgur Nita da seç. <laughs> Ozgur. Bence kanka ben bugün iki bin olur muyum?
Zaten iki bin geçtin ki sen.
Yok lan iki bin diyorum valla. dört bin olur muyum?
He bilmem. Ben sekiz bin olamayacağım belli.
Arkadaşlar iki gün iki videomu önce attığımı kimse izlememiş. Yani bir kişi izlemiş. O da Özgür.
He ben izliyorum.
Yani beni izleyenler onları da izlesin. Sonra arkadaşlar bu ne oluyor?
Hayır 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 hayır. Bak eğitim kankalarına girin. Orada bizimle oynayabilirsiniz.
Hı. Evet. Kolay kupa kasılır.
Allah Allah Allah.
Zaten böyle bir tane kulüp var.
Aynen başka yok.
Çünkü sadece biz kurduk.
Aa, Frank Kanka kanka hayır.
Hayır. Hayır ya. Ya sen ne zaman ulti doldurdun? Lan oğlum üç. Eksik yedim o hayvan.
Oha ben, ben beş yüz aldım lan.
Oha kanka.
Kanka çevrim dışı diyorsun.
Kanka yok kanka çevrim dışı değilim.
Büyük kutu.
Arkadaşlar Özgür şu anda büyük kutu açacak. Durun gösteriyorum. Görüyorlar mı?
Bilmiyorum.
Yok kanka.
Vermedi.
Arkadaşlar çıkmadı. İnşallah görmüşsünüzdür.
Görmediyseniz artık yapacak bir şey yok.
Ya. Zaten çıkmadı da.
Ama büyük kutu açtım.
Değil mi?
Aynen. Çıksa zaten bir şey vermez. Bir destansı verir o kadar.
Hı. Senin desen sadece nine yoktun değil mi?
Yok iki tane destansım var.
Frank.
Sen de Frank'im yok. Piper'ım yok. Bende daha hiçbir şey yok.
Kanka sen bana Piper çıkardın ama.
Aynen.
Ha Brawl Stars o zaman işte. Gel kes kanka. Birisini kes. Ha tamam.
Ben şuraya gidiyorum.
Kanka al gel adam gel. Noob.
Ya kanka. Yani sen de iyi oynuyormuşsun lan.
Ha şu ikisini de al.
Kanka dur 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 dur.
Kanka kaç.
Ayı. Ayıcık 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 ayıcık. Ayıcık ayıcık.
Al adam. Adamsın ka- kanka birazcık bende kasıyor. Yani arkadaşlar bunun için özür dilerim. Kaç vuruyorum?
O. Aa bak benim benim ayım.
İki. Ya deli ya. Adam kesin.
Kanka bak benim ayım çok işe yarıyor.
Hmm.
Koku alıyor. Hadi ayıcık götür bizi. Aa nereye götür lan?
O hepsi ultisi var.
Tamamdır.
Tamam. Güzel. Yani. Artı dokuz. Ben görev mi yapıyormuşum? Yok.
Kanka söyleyeyim, şu anda benim kim? dokuz rütbe, on rütbe yapacağım. Arkadaşlar bundan sonra da şey on rütbe. Kanka on dakikalık video çekeceğim bu arada. Pen, Piper yapacağım. on rütbe.
Çok iyiydi.
Aynen kanka.
Bana bir karakter vermedi.
Kanka videodan sonra ne yapak, kasalım mı?
Tamam. P U B G'de yani
Arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. on dakika olmuş. Ben hep on dakikalık çekiyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
bye bye.